Selamlar, ben Elon Brain. Bugün Akdeniz Tıp'tan psikiyatri hocam Ali Erdoğan yanımda. Ali Erdoğan Psikiyatri Anabilim Dalı Başkanımız ve bu konuda onlarca yayını var. Ben de bugün Ali hocama birkaç soru yönelteceğim. Hocam, davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğin için.
O zaman ben başlıyorum hocam direkt.
Tabii ki.
Hocam şimdi insan girdiler alan ve çıktılar veren aslında bir makine. Yani bu bağlamda bazı girdileri doğru almamız ve bazı çıktıları doğru vermemiz bekleniyor toplum tarafından. Ve bu doğrular da toplum tarafından aslında yüzyıllar boyunca oluşturulmuş. Yani bir bilimsel bir temeli olmayan, net bir şekilde kanıtlanmamış bazı doğrular. Ben de bu bağlamda şey sormak istiyorum. Yani psikolojim bozuk dediğimiz an bu ne demek oluyor? Yani bir psikolojinin bozulması aslında ne anlam ifade ediyor hocam bizde?
Evet, psikolojinin bozulması ne demek? Buradan başlayalım. Önce psikoloji ne? Psikolojik iyi hal olması ne? Belki bunu açabiliriz. Psikolojik iyi hal olması kişinin sosyal, mesleki, işlevselliğinin yerinde olması. Yani her insan gibi hepimiz belli bir hayat yaşıyoruz. Topluma karışıyoruz. Toplumda belli görevlerimiz var, belli mesleklerimiz var, ikili ilişkilerimiz var. Toplum içerisinde saygınlık görüyoruz, saygınlık kazanıyoruz. Bunun gibi işlevlerimiz var. İyi oluş hali zaten Dünya Sağlık Örgütü de kişilerin sağlığını hem fiziksel sağlık hem de psikolojik yani ruhsal sağlığın yerinde olması olarak tanımlıyor. Tabii ki ruhsal sağlığın bozulmasını şöyle ayırmamız gerekiyor. İnsanda duygular vardır ve olması da gerekir. Hepimizde zaman zaman üzüntülü dönemler, kızgın olduğumuz dönemler, kaygılı olduğumuz dönemler olabilir. Duygular gerekli. Bizim yaşamımız için önemli. Örnek vermek gerekirse bir yakınımızı kaybettiğimiz zaman belli bir süre üzülmemiz, ağlamamız normal. Bu insani bir duygu. Bu psikolojinin bozulduğunu göstermez. Psikolojinin bozulduğunu gösteren şey şudur aslında. Belli bir duygunun kişiye uzun süre hükmetmesi. Nedir bu? Kişi devamlı olarak mutsuz hissediyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor. İlgi ve isteği azalmış ise ve bu durum kişinin işlevselliğini bozuyorsa, aile hayatını, meslek hayatını etkiliyor ise depresyon diyebiliriz, bir tanı koyabiliriz. Yani kişinin ruh sağlığının bozulduğunu söyleyebiliriz. Ya da bir sınav öncesi mesela. Mesela final sınavına giriyorsun değil mi?
Evet hocam.
Kaygılanıyor musun öncesinde?
Fazlasıyla hocam.
Ama normal.
Kaygılanıyorsun ama dersini çalışıyor musun?
Çalışıyorum hocam.
O zaman normal. Yani bu kaygı senin işlevselliğini bozmuyor. Hatta ders çalışmana sebep oluyor, değil mi?
Evet hocam.
Yani kaygı bir performans gerektiren bir sınav öncesi olması gereken bir duygu. Ama bu kaygı senin ders çalışmanı engelliyor ise, senin sınav anında soruları yapmanı, yoğun çarpıntı, terlemen, nefes darlığı gibi kaygı belirtileri yaşamana sebep olup sınav anındaki performansını çok olumsuz etkiliyorsa bu bir kaygı bozukluğu, sınav anksiyetesi olarak değerlendirilir. Yani kişinin ruh sağlığının bozulduğunu gösteriyor. O yüzden psikolojinin bozulması bir duygu yaşıyor olmamız değil, bir duygunun devamlı olarak olması ve kişinin işlevselliğini bozması. En önemli kriterimiz bu. Kişinin işlevselliğini bozmaya başlıyorsa orada artık psikolojinin bozulduğundan bahsetmek gerekiyor. Genel anlamıyla psikolojinin bozulmasını bu şekilde yorumlayabilirim.
Anladım hocam. Hocam burada bir parantez açmak istiyorum. Bu ne kadar devamlı olması gerekiyor bu durumun?
Ne kadar devamlı olması gerekiyor derken, şimdi bizim belli tanı kriterlerimiz var psikiyatride. DSM-5 dediğimiz Amerikan Psikiyatri Birliği'nin oluşturduğu bir tanı kılavuzumuz var. Burada belli süreler var. Atıyorum depresyon için 15 günlük, yani 2 haftalık bir süre. Kaygı bozuklukları için 1 aylık bir süre gibi çeşitli süreler var. Tabii ki hani bu böyle kalemle çizilmiş gibi sürelere bakmamakla birlikte kişinin işlevselliğini bozması dediğim gibi çok önemli. Bu durumun kişinin hayatının önemli bir bölümünü kaplıyor olması önemli. Burada mesela bazı gün uyandığımızda mutsuz oluruz, o gün çok mutlu hissetmeyiz. Ertesi gün daha mutlu hissederiz. Bu duygu değişimleri de olağandır. Ama sürekli olarak mutsuz hissediyorsa kişi, sürekli olarak kaygılı hissediyorsa, günün büyük bir bölümünde ve devamlı olarak bu şekilde hissediyorsa o zaman bir hastalıktan, bir psikolojinin bozulmasından söz edebiliriz. Ama hani dediğim gibi belli süreler var ama illa hani böyle kalemle çizilmiş gibi sürelere bakmak zorunda da değiliz. Kişiye göre, hastaya göre bunları yorumlayabiliriz.
Hocam peki size göre psikolojimizi bozan temel şey ne? Yani 0-5 yaş arası aile hayatımız mı yoksa genetiğimiz mi? Kimileri diyor işte annem de böyleydi, babam da böyleydi gibi kendi ailesine yoruyor, mirasına yoruyor. Sizin için yani size göre psikolojimizi bozan temel şey ne?
Evet, psikolojiyi bozan temel şey ne? Etiyolojiyi soruyorsun. Ekonomi diyeceğim. <laughs> Ekonomik zorluklar. <laughs> Önemli tabii ki, hani gerçekten önemli. Birçok faktör var. Yani tek bir faktör yok insanın ruh sağlığını bozan.
Tek tek sayalım. Genetik faktörler önemli. Ruhsal hastalıkların bir kısmında genetik geçiş var. Depresyon, anksiyete bozuklukları, şizofreni, bipolar bozukluk gibi aklınıza gelebilecek her tür ruhsal hastalıkta genetik bir geçiş var. Bu genetik geçiş etkileyebiliyor ama tek başına etkili değil. Yani illaki anne babanızda, yakın akrabanızda bu hastalıkların olması sizde de olacağını göstermez. Yani bütün hastalıkların nedeni genetik geçiş değil. %1 ile %10 arasında değişen oranlarda her hastalık için genetik geçiş var. Ama %90'ı başka nedenler. 2. Çevresel nedenler. Çok önemli. Nedir çevresel nedenler? Birincisi ve en önemlilerinden birisi söylediğin şey çocukluk dönemi. Özellikle 0-18 yaş arası dönem, gelişim dönemi. Freud'un psikoseksüel gelişim dönemi olarak tanımladığı kişiliğimizin oluştuğu dönem. Bu dönemdeki yaşanan travmalar özellikle çok önemli ruhsal sağlık açısından. Bu dönemde yaşanan travmalar ileriki yaşamda kişilerde ruhsal sorunlara neden olabiliyor. Özellikle de fiziksel istismar, ihmal, cinsel istismar, ihmal, duygusal istismar ve ihmal gibi nedenler ileride kişilerde ruhsal sorunlara neden olabiliyor. O yüzden özellikle çocuklarımızı istismar ve ihmalden korumak ruhsal hastalıkların azalması açısından çok önemli. Burada çok çok önemli bir faktör. Üçüncü neden alkol ve madde kullanımı. Ruh sağlığının bozulmasındaki en önemli etkilerden birisi. Alkol kullanım bozukluğu. Alkol ne yapıyor? Önce kişiyi rahatlatıyormuş gibi gözüküyor. Ancak kullandıkça kişilerde kaygı bozukluğu, depresyon gibi hastalıklara neden oluyor. Esrar. Mesela esrar kullanımı ile şizofreni gelişme riski 8 kat artıyor. Ya da diğer maddeler, depresyon, kaygı, şizofreni, bipolar bozukluk gibi hastalıklara neden oluyor. Yani çok önemli bir çevresel faktör ve maalesef tüm dünyada madde kullanımlarının arttığını düşünürsek ruhsal hastalıklar da buna paralel olarak artıyor. Kitlesel travmalar çok önemli. Başka bir neden olarak nedir bunlar? Savaşlar, göçler, pandemi. Mesela pandemi döneminde dünya çapında yapılan önemli bir çalışmada depresyon ve anksiyete oranları ortalama %25-30 arttı. Bilimsel olarak bir yıl içerisinde %25-30 arttı 2020'den 2021'e kadar.
Bu tarz çevresel faktörler çok önemli. Genel anlamda yani genetik artı çocukluk dönemi travmaları artı çevresel faktörler. Bir dördüncü olarak da toplumsal ilişkiler, aile ilişkileri, çift ilişkileri özellikle önemli. Burada gerçekten ruhsal anlamda kötü etkili. Özellikle de çift ilişkileri. Sevgili, karı koca ilişkileri, eş ilişkileri burada önemli bir neden oluyor. Çiftlerin birbirini anlamamaları, birbirine duygusal olarak, zaten fiziksel olarak kabul edilemez, duygusal olarak kabul edilemez, kötü davranmaları burada önemli bir ruhsal etkilenmeye sebep oluyor. Bize gelen hastaların önemli bir kısmı özellikle çift ilişkisinde yaşadığı sorunlardan dolayı depresyon ve anksiyete gibi hastalıklara yakalanıyorlar. Bunları genel anlamda ruhsal hastalıkların nedeni olarak sayabilirim.
Hocam sanki bana şey deniyordu, folie à deux, paylaşılmış psikotik bozukluk, böyle aile içinde birinin hastalığı tüm aileyi hasta edebiliyordu hocam. Peki hocam ben bir de şeyi sormak istiyordum. Hani siz tecrübeli bir psikiyatrist olarak sosyal medyanın kullanımının bu kadar yaygınlaşması, bir de pandemide daha da yaygınlaşmasıyla beraber artık psikolojisi daha mı bozuk bir toplum haline geleceğiz dünya olarak ileride, yoksa bu sosyal medya olayı bizi nereye kadar götürecek böyle?
Evet, sosyal medya hep tartışmalı bir konu. Mesela şimdi sen bu videoyu sosyal medyaya yükleyeceksin. <laughs> Yine sosyal medya kullanmış olacağız. Aslında hayatımızın vazgeçilmez bir parçası artık. Ne bileyim bir mesajlaşma uygulaması olmadan artık iletişim kuramaz hale geldik. Çok büyük avantajları var gerçekten. Dijitalleşmenin, sosyal medyanın hayatımızda çok önemli avantajları var. Ancak kontrollü kullanım. Buradaki en önemli nokta kontrollü kullanım. Tüm gününü sosyal medyada geçiriyorsa kişi, yüz yüze etkinlikleri bırakıp sadece sosyal medyadaki etkinliklerle ilgileniyorsa, sadece akşama kadar Instagram'da fotoğraf, video, reels izliyorsa, sadece WhatsApp'tan arkadaşlarıyla mesajlaşıyorsa, bu da ruh sağlığını bozan önemli bir neden. Yalnızlaşma, bireyselleşme özellikle ruh sağlığını bozar. Çok net. O yüzden elbette kullanabiliriz. Ama bunu sınırlandırarak, günlük belli saatler, belli durumlarda, gerekli durumlarda kullanarak, günümüzün tümünü sosyal medyada geçirerek değil. Yüz yüze etkileşim çok önemli. İnsanların yüz yüze etkileşimi, yüz yüze yapılan aktiviteler, spor, arkadaşlarımızla gidip atıyorum sahilde bir çay içme, sohbet etme, yüz yüze yapılan sohbetler, bunlar çok önemli. Ruh sağlığı açısından bunlarla ilgili de zaten binlerce çalışma var. Özellikle yüz yüze etkileşim, sosyallik, mesela pandemi döneminde sosyal izolasyon, Ruh sağlığının bozulmasının önemli nedenlerinden birisi oldu. O yüzden sosyal etkileşimi asla kaybetmememiz, yüz yüze olan sosyal etkileşimi, gerçek sosyal etkileşimi kaybetmememiz önemli. Sosyal medya hiç kullanmayacak değiliz. Tabii ki kullanacağız ama kontrollü. O kontrolü kaybettiğimiz zaman ben şu şekilde söylüyorum. Bizim sosyal medya üzerinde kontrolümüz değil, sosyal medya bizim üzerimize kontrol kurmaya başladığı zaman ruh sağlığımız bozulmaya başlıyor. O yüzden videonu yükledikten sonra ne yapacaksın? Arkadaşlarınla bir kahve içmeye çıkacaksın.
Evet hocam, mutlaka. Bence de hocam sosyal medya aslında bizi biraz yalnızlığı sevdiriyor gibi gözükse de Adler'i okuduğumda, Jung'u okuduğumda, Freud'u okuduğumda, Frankl da aynısını savunuyor. Tüm eski psikiyatristler ve yeni psikiyatristler <laughs> aslında toplumsallığın, <laughs> toplumsallığı ve böyle topluma karışmanın mutluluğun ilk şeylerinden, şartlarından olduğunu savunuyor.
Ben de çok yeni sayılmam. <laughs>
Ancak işte sosyal medya şu an bizi farklı bir köşeye doğru itiyor ama umarım sonumuz ayrı olur diyorum hocam.
Yani dediğim gibi kontrollü kullanım çok önemli. Özellikle senin takipçilerin de genç bir kitle, sosyal medya ile çok ilgili bir kitle. O yüzden kullanılabilir dediğim gibi ama kontrollü kullanım. Yani özellikle o kontrol kelimesini tekrar tekrar altını çiziyorum. Kullanın ama sosyal, gerçek etkileşimi, yüz yüze etkileşimi ihmal etmeden. Bu çok önemli. Önemli mesela noktalardan birisi şu anda aklıma geldi. Onu da özellikle altını çizmek istiyorum. Mesela uyku bozukluğuyla bize gelen hastaların önemli bir kısmında herhangi bir ilaç ya da tedavi önermeden önce ben şunu soruyorum. Mesela telefon yanınızda mı? Bildirimler açık mı? Sosyal medya bildirimleri. Çoğunda evet oluyor cevap. Uyku kalitesini bozan en önemli şeylerden birisi bu. Bunu sadece önleyerek uyku kalitesini düzeltiyoruz. Çünkü oradan sürekli bir bildirim, sürekli bir akış var ve bu akış sürekli olarak geldiği zaman, oradan bir bildirim geldiği zaman merak ediyoruz ve açıp bakıyoruz. Ve uykuya dalmamız, uyku kalitemiz bozuluyor. O yüzden özellikle gençlerin uykuya, yatağa girdikleri zaman telefonunu sessize almaları, bildirimleri özellikle sosyal medyadan gelen bildirimleri sessize almaları önemli.
Evet hocam, bir de aynı şekilde uyandığımız anda da direkt ilk yapacağımız şeyin o olmaması gerekiyor gibi hissediyorum.
Evet, önce bir elimizi yüzümüzü yıkayalım.
İkisine yönelik <laughs> İkisine yönelik de paylaşım yapıyorum hocam ve ikisi de yok tepki çekiyor yani.
<laughs>
İkisi de gece uyumadan önce illa Reels izleyecek. <laughs> Uyandığı an illa Reels izleyecek. Biz artık elimiz kolumuz gibi olmuş durumda hocam bu Reels olayı. Umarım bunun da çözüleceğini düşünüyorum.
Ama işte uyku kalitemizi mahvediyor.
Evet işte hocam. Bir sorum da şöyle hocam. Şimdi Türk Psikiyatri Derneği'ne göre ruhsal hastalık endişesi olan birisinin ilk başvurması gereken merci psikiyatristler. Zira işte tüm sağlık problemlerinin yöneticisi doktorlarken ruhsal sağlığın da yöneticisinin doktorlar olması gerekiyor ve ben de bu kanıyı destekliyorum.
Sizce hocam bir insan tam hangi anda artık psikiyatriste randevu almam gerekiyor demeli? Yani size kim mesela neler anlatsa psikiyatriye görün dersiniz?
Şimdi şöyle, psikiyatri bir tıp bilimi. Yani psikiyatristler doktor. Şu açıdan önemli. Ruhsal bir semptom, yani şikayetin nedeni sadece bir ruhsal hastalık olmayabilir. Ruhsal semptomların altında fiziksel birçok hastalık yatabiliyor. Mesela depresif belirtilerle giden bir hastada hipotiroidi olabiliyor. Yani tiroid fonksiyonları azalabiliyor. Ya da sinirlilikle giden bir hastada hipertiroidi asıl neden olabiliyor. Yani tiroidin fazla çalışması. Ya da halsizlikle giden bir hastada anemi olabiliyor. İşte iş yapamıyorum, hiçbir şey yapmak gelmiyor içimden diyor. Muayenesini yapıyoruz. Hastada anemi saptanıyor mesela. O yüzden bütüncül bir bakış açısı olabilmesi için mutlaka bir psikiyatristin öncelikli olarak değerlendirmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten hani psikiyatri polikliniğine gelip buradan yoğun bakıma gönderdiğimiz hastalar oldu. Çünkü asıl sorun psikiyatrik belirtilerle geliyor olmasına rağmen hasta, asıl sorun dahili bir nedendi. Ciddi bir patolojik hastalık vardı. Yani ruhsal bir sıkıntıyla gittiği zaman kişi altında tıbbi bir hastalık var mı? Bunu bir hekim anlayabilir. O yüzden çok önemli. Bu yüzden hasta hayatını kaybedebilir. Ciddi sorunlar yaşayabilir. Mesela kilo kaybıyla gelen, halsiz olan bir hastada kanser saptamıştım ben ve hastayı dahiliye göndermiştim. Anlatabildim mi? Bu açıdan mutlaka öncelikli olarak psikiyatrik bir değerlendirme, hekim bakış açısıyla değerlendirilmesi, eğer hani tıbbi bir hastalığı yoksa, dahili bir hastalığı yoksa ondan sonrasında tedavi başlanması daha uygun hastalarda. O yüzden de mutlaka psikiyatrik değerlendirme gerekiyor.
Peki hocam size neler anlatan insana artık psikiyatriye görünmelisin dersiniz? Sizce onun sınırı ne hocam?
Tabii ki hani bazen dışarıda işte kişiler sorabiliyorlar, söyleyebiliyorlar. Genel bir durum olarak söyleyebilirim. Tabii ki kişi bazlı değişir. Yani tıbbın genel prensibidir. Hastalık yoktur, hasta vardır. Kendinde normalin dışında şeyler fark eden, işlevselliği bozulan, eskisi gibi işlerini yapamayan, aile ilişkileri bozulan, işte sürekli olarak mutsuz hisseden, kaygılı hisseden, öfke kontrolünü sağlayamayan kişilerin psikiyatriye başvurmasını önerebilirim. İkinci bir durumda bizim hastalıklarımızı ikiye ayırabiliriz. Bir içgörünün olduğu, yani kişinin bu hastalıkla ilgili belirtileri fark edebildiği hastalıklar. Bir de içgörünün olmadığı hastalıklarımız var. Yani kişinin Bu hastalıkla ilgili belirtilerin farkında olmadığı, bunu kabul etmediği hastalıklar var. Maalesef burada kişiler kendisi doktora gelmek istemeyebiliyorlar. Bu şizofreni, psikotik bozukluklar ve bipolar bozukluk hastalığında özellikle atak dönemlerinde, remisyon dönemlerinde yani iyilik dönemlerinde kendisi gelir ama atak dönemlerinde kişiler kendisi doktora gelmek istemeyebiliyor. Bu durumda da hasta yakınlar işte olağan dışı şüpheler olması kişide, kulağına sesler geldiğinden bahsetmesi, gayipten sesler gibi sesler geldiğinden bahsetmesi, manik atak dediğimiz bipolar bozukluğun atak döneminde aşırı hareketlilik, uyumama, çok konuşma, çok para harcama gibi belirtiler varsa mutlaka yakınını bir doktora götürmeli. Bu şekilde özetleyebilirim bunu.
Hocam buradan parantez açmak istediğim şey var şu. Psikiyatrinin belki de ana ilacı, psikiyatriden en çok reçete edilen ilaç antidepresan grubu ilaçlar. Ve bu alanda antidepresan grubu ilaçları da işte Instagram'da yoğun bir bilgi kirliliği var. Bana sürekli yazıyorlar. Hadi antidepresan kötüle, antidepresanların ne kadar gereksiz olduğunu bize anlatıyorlar. Ben böyle düşünmüyorum tabii ki. Antidepresanları da ne kadar işte bir antibiyotik, bir işte kemoterapide kullanılan bir ilaç kadar değerli buluyorum. Sizce hocam antidepresanlar işe yarıyor mu?
Evet, maalesef ki özellikle sosyal medyada ilgisiz ama kitlesi çok olan bazı kişiler var. Ve bu yüzden ilaç kötüleme, işte ne bileyim bu tarz şeyler oluyor ve maalesef bunlar yüzünden tedavisini kesip intihar girişiminde bulunan, yaşamını kaybeden hastalar olabiliyor. Bu çok önemli bir nokta. Hem hukuki hem etik açıdan çok sorunlu bir nokta. Bir kişinin bir ilaca ihtiyacı olup olmadığını hekim karar veriyor tabii ki. İhtiyacı olmayan, bir ilaca ihtiyacı olmayan hastalar da geliyor bize. Hemen hani ilaç başlamıyoruz, terapi alıyoruz, çeşitli önerilerde bulunuyoruz ama belli bir hasta grubumuzda kesinlikle o ilaçlar gerekli. Nasıl ki hani başımız ağrıdığında ağrı kesici atıyorsak, işte ne bileyim bir enfeksiyonumuz olduğunda antibiyotik alıyorsak, antidepresanlar da bu şekilde bir depresyon, anksiyetemiz olduğu zaman özellikle orta ağır depresyon, anksiyete, hafif depresyon, anksiyete de gerekli olmayabiliyor. Buna tabii ki hekim karar verecek. Hafif anksiyete ve depresyonda terapi, ondan sonra düzenli fiziksel aktivite gibi davranışsal müdahalelerle hastalık gerileyebiliyor. Yani ilaca gerek olmayabiliyor. Özellikle de orta ve ağır şiddetli depresyon ve anksiyetede, obsesif kompulsif bozuklukta yani takıntı hastalığında ilaca gereksinim var. Ki zaten bu ilaçlar üretilirken, Toplumda kullanılırken birçok bilimsel araştırmadan geçiyor, birçok bilimsel çalışma yapılıyor, güvenliği, etkililiği kanıtlanıyor. Yani bilimsel olarak, pozitif bilimsel olarak kanıtlanıyor. O yüzden bir şeyin yararlı ya da zararlı olduğunu gösteren tek şey pozitif bilimdir. Bizim inanacağımız tek şey pozitif bilim. Geri kalan her şey şarlatanlıktır.
Bence de hocam. Bu yüzden psikiyatri hekiminiz antidepresan yazarsa bunu kullanabilirsiniz. Bu sizi uyuşturmaz. Antidepresanlar uyuşturur lafını çok duyuyorum. Beynimi uyuşturuyor, artık hiçbir şey hissetmiyorum lafını çok duyuyorum. Ama ben işte psikiyatrik tedavide kritik olduğunu düşünüyorum. Aynı sizler gibi.
Elimizde birçok seçenek var. Elbette her ilacın yan etkisi olabilir. Bazı hastalarda bazı ilaçlar yan etki yapıyor. Geliyor hastamız tekrar, hocam diyor ben bunu kullanamadım. Şu yan etkiyi yaptı, bu yan etkiyi yaptı diyebiliyorlar. Biz o durumda elimizdeki seçeneklerden farklı seçenekleri kullanıyoruz. Yan etki yapmayan farklı ilaçları kullanabiliyoruz o hastada. Her hasta, çünkü her bireyin yan etki profili değişiyor. Bir ilaç bir hastada yapıyor, ötekinde yapmayabiliyor. Ama bunun kararını hekiminizle birlikte verin. Kesmek ya da devam etmek ya da değiştirmek konusunda mutlaka hekimle birlikte oturup konuşup karar vermek gerekiyor.
Evet hocam. Hocam o zaman son olarak şeyi sorayım. İnsanlara psikolojik iyi hallerini devam ettirmeleri adına 3 öneride bulunabilir misiniz hocam?
Bulunurum. Birincisi ve en önemlisi düzenli fiziksel aktivite. Artık kanıtlanmış. Bilimde bazı şeyler tartışmalıdır. Bazı şeyler de artık kanıtlanmıştır diyebiliriz. Hani kural haline gelmiştir. Düzenli fiziksel aktivitenin ruh sağlığına iyi geldiği konusunda artık on binlerce makale vardır herhalde açıp baksak. O yüzden düzenli fiziksel aktivite çok önemli. 2. Düzenli uyku. Düzenli uyku derken özellikle genç kitle izleyecek bunu. Gece uykusu, melatonin çok önemli. Gece 4'e 5'e kadar uyumayıp ertesi gün 2'ye 3'e kadar uyumak kesinlikle doğru bir uyku düzeni değil. En geç 12'de, yani karanlık zamanda ve karanlık bir odada, tamamen karanlık bir odada uykuya dalmamız, uyumamız gerekiyor. Gece uykusundan, melatoninden faydalanmamız gerekiyor. Çünkü melatonin gece uykusunda ve karanlıkta salgılanan bir hormon. O yüzden mutlaka gece uykusu ve düzenli uyku. Tabii ki hani arada bazen genç arkadaşlarınızla dışarı çıkarsınız, 2'ye 3'e kadar eğlenirsiniz falan ama bu her gün olmamalı. Mutlaka en geç 12'de yatağa girip sabah 8 gibi uyanmak gerekiyor. Bu düzenli uyku ruh sağlığını korumak açısından önemli. Ve üçüncüsü, sigara, alkol ve madde. Yani tüm uyuşturucu, uyarıcı maddelerden uzak kalmak. Bu çok önemli. Özellikle gençler için. Ruhsal sorun yaşayan gençlerin önemli bir kısmında bu maddeler var. Bu maddelerden uzak kalmak ruh sağlığını korumak için çok önemli.
Dördüncü bir madde de ben ekleyeyim, hadi benden olsun. <laughs> Sosyal etkileşim, sevgi, saygı, birbirinizle etkileşim önemli. İyi ilişkiler kurun, arkadaşlarınızla düzenli vakit geçirin.
Yalnız kalmasınlar yani hocam.
Evet.
Bence de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Elon Brain, Ali Hocam konuğumdu. Çok teşekkür ederim hocam davetimi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu seninle.
Kendinize dikkat edin hocam. Siz de kendinize dikkat edin ve esenlikle kalın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.